Gökyüzüne baktığınızda gördüğünüz o masalsı bulutlar var ya, onların ne kadar ağır olduğunu hiç düşündünüz mü? Hazırsanız bulutların gizemli dünyasına dalıyoruz. Şok edici ama doğru. Ortalama bir kümülonimbus bulutu tam 80 yetişkin fil ağırlığında olabilir. Evet, yanlış duymadınız. Bu devasa su damlacıkları ve buz kristalleri topluluğu neredeyse yarım milyon kilogram. Bulutların rengi neden değişir dersiniz? Beyaz bulutlar ışığı eşit yansıtırken, kalın ve koyu gri olanlar ışığı daha az geçirir. Gün batımında ise atmosferdeki uzun ışık yolculuğuyla kızıl ve turuncu renklere bürünürler. Peki rüzgar bulutları taşıyor mu? Evet, ama bazen hava akımları o kadar dengelidir ki bulutlar sanki oldukları yerde duruyor gibi görünebilirler. Bu doğanın yanıltıcı ama büyüleyici bir oyunu. Doğanın bu devasa sanatçıları hakkında daha fazla sırrı keşfetmek için kanalımı takip etmeyi unutmayın.